Bana atmaya çalıştı.
Eve girelim.
Ya kavga çıkartma oğlum. Ya bakın kelebek var.
Eve girelim, Moralini yükseltmeye çalışıyorum. Çok üzüldü o. Moralim çok düştü. Gel gel.
Ya dur, bu kavga yayınına döndü baksana. Taş atıyor. Ya bak gidiyor gidiyor, bak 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 bak. Yiğido'ya benziyor ya. Buna ne yapıyor yani? Siyah şeyle yapıyor ya.
Bütün.
Tüy mü ne? Yaprak herhalde. Neyse yaprak. Bak bunu çıkartır. Enes ya şuradaki taşı çıkartır.
Çıkmıyor oğlum, çıkmıyor.
O zaman bunu yer. Bakın bunu yer.
Şimdi sen şarkı söylerken bunu.
Yedi lan.
Şimdi siz oradan beni şöyle zoomlamışsınız.
Lan yayın devam ediyor. Yayındayız yayında. Lan ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Sevgilimin ismi Emircan. Biliyor musun sevgilimin ismi Emircan? Yok lan, Ali.
Hakan yavaş. Yerimi soktu.
Sevgilim.
Ne?
Sana.
Abi, lan! Lan bu neydi ya?
Götüne bir gel bak.
Lan bu bir şey bak.
Ya şuraya oturuyorsunuz. Sen zoomlamayı biliyor musun?
Zoom ne?
Zoom ha.
Yakınlaştır.
Evet. Bugün
Lan batırma batırma. Lan batırma.
Ya bak sen bak zoomladım ben. Hadi sen git yap. Ben eve gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben de giderim.
Ya arkadaşlar bunlar da yani bir tek beni dövüyorlar bunlar yani.
Lan.
Baba baba. Baba baba baba. Baba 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 baba. Baba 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 baba. Kilitleri al.
Çıkarım. Ama neyse. Ay.
Baba.
Ya. Lan dokundum.
Lan. Burada kaldım. Lan burada kaldım. Burada kaldım. Kilitlendi bu.
Mal mısın?
Burada alıyorum ben cami. De. Bırakmam. Bura evimiz. Cami evimiz. Allah kilitleri.
Çık şuradan.
Çıkmam.
Çık küserim.
Evet arkadaşlar şu an. Aa! Ya şeyden tutuyor ya.
Evet, senden istiyorum. Neden? Bugün cuma erkeği kapağı.
Aa! Ya vurma vurma.
<laughs> Vurmuyor.
Hayır, katil kim oynayalım ya? Bu kaç saniye oldu ki?
Çok kalabalık.
3 dakika 15 saniye.
Ay çok kalabalık piştim.
Evet. Şu anda Enes izliyoruz. Niye bunu?
Sevgilimin ismi Emircan. Emircan değil Ali Efe.
Bunu yapsana bir. Oldu mu? Enes ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar sevgilimin ismi Emircan değil Ali Efe. Atmayın lan, hiç kimse benim sevgilim değil.
Ha?
Nasıl sevgilim değil, atmayın. Senin sevgilin var mı? Var biliyorum. Hella.
Ne?
Hella.
He he.
Ella Nur Bella, gözlerim bella. Of çoraplarım da yakıyor be.
Gel dostum Bella Bella. Gel dostum Bella Bella.
Odaya giren toptur, odama girmeyin. O odaya ben.
Hadi top olalım.
Ya bağırma, abim uyuyor. Arkadaşlar benim abim lösemi.
Yatağına çıkan top.
Anlamışsın.
Kuzenim yatağına çıkan.
Yatağa çıkmayın be. Komik değil, inin aşağı.
Çıkarım.
Ben orada uyuyorum.
Çıkarım. Çıkarım.
Terli terli çıkmayın oraya. Sen de terlisin.
Telli telli. Tel.
Sen topuğunu yanlış giymişsin.
Ya yapma yapma.
Beni bir rahat bırakın, ben projemi.
Gel.
Şimdi siz beni montajlarken görün. Gerçekten bilgisayar açacağım.
Ciddi misin? Oyun oynarken seni izlerim haydi.
Daha girmedim ki.
Hadi ateş ve su oynayalım.
Hayır.
Hadi abla ne olur.
Ne olur ne olur oynayalım.
Hayır.
Haydi.
Hiç kimseyle oynamayacağım. Aa!
Küstüm.
Wolf Team mi oynayacağım?
Hadi biz gidelim.
Düşeceğim ben.
Hadi biz gidelim.
Ya yok yok. Ben Sude'yi izleyeceğim. Video çekiyoruz oğlum. Minecraft oynasın mı? Ya da Zula.
Zula yok. Oynamam.
Onu ben oynuyorum. Abimle oynuyoruz böyle.
Zula'yı.
Evet arkadaşlar YouTube'da. Lan yapma yapma sakın yapma.
Tamam.
YouTube'da şey
Oynama.
YouTube'da şey yapan banlanıyor lan.
Oynama.
Arkadaşlar burada şey yapıyoruz, YouTube'daki videoları izleyeceğiz. Komik montaj haydi. Komedi izleyelim haydi, gülmeme challenge.
Şunu aç. Şunu aç.
Gülmeme challenge yapacağız oğlum. Gülmeme challenge.
Aynen gülmem challenge. Ben gülmem ki hiçbir şey.
Aman
Ben keltoş babana koşar gülerim.
Enes Batur mu? Enes Batur.
Enes Batur mu? Enes Batur ne la? Ne alaka Enes Batur?
Abla salak.
Gülmeme cehennem.
Koy koy. Enes sen çek.
Ben çekeceğim.
Zaten ama sen de bakıyorsun ama. Sen bakmıyorsun.
Üf.